Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu Kegel egzersizleri ve Kegel egzersizleri hakkında bilinmesi gereken her şey. Daha önce Kegel egzersizi ile ilgili bir video çekmiştik ve bu videoda Kegel egzersiz uygulamalarının çok da gerekli olmadığından bahsetmek istemiştim. Ama onu bazı hastalarımız yanlış anladı. O yüzden biraz daha böyle detaylı, anlatıcı bir video çekmek istedim. Kegel egzersizi nedir? Kegel egzersizi gerçekten faydalı mıdır? Kegel egzersiz uygulamalarına veya başka bir yardımcıya gerek var mıdır? Ya da hangi durumlarda nasıl yardım alınması gerekir gibi soruların cevabını bulacağınız önemli bir video olacak. Arkadaşlarımız incelediğinde videolarımızı izleyen birçok kişinin kanalımızı takip etmediğini söylüyorlar. Bu videoların devamı ve bize destek olmak için bu altta bulunan takip et butonuna tıklayarak bizi takip ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Ciddi manada bu iş için özel bir emek harcıyoruz ve sizin için en bilimsel ve gerçek veriyi doğru bir şekilde ulaştırmaya özen gösteriyoruz. Kanalın daha fazla kişiye ulaşması için bizleri takip ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. Gelelim Kegel egzersizlerine. Kegel egzersizi nedir? Pelvik taban kaslarını güçlendirmek için yaptığımız egzersizlere verdiğimiz isim Kegel egzersizleri. Kegel egzersizlerinin amacı nedir? Pelvik taban kaslarını güçlendirmektir. Nedir pelvik taban kasları? Bizim pelvis dediğimiz bir leğen kemiğimiz var. Leğen kemiği aslında bu bizim kalça kısmını oluşturan özel kemiğimiz ve bunun alt kısmı boş biliyorsunuz. Bu alt kısmı örten kaslara pelvik taban kasları diyoruz. Pelvik taban kasları ne işe yarıyor? Burada iç organların desteklenmesi ve kor oluşturulması açısından önemli bir yere sahip. Kor dediğimiz bir iskelet kas sistemimiz var. Bunlar paravertebral, sırtta duran vertebral kaslar, karın ön duvarı kasları ve pelvik kaslardan oluşuyor. Burada o yüzden pelvik kaslar vücudun stabilitesi, iskelet açısından önemli bir yere sahip ve iç organların desteklenmesi açısından, özellikle pelvik organların desteklenmesi açısından önemli bir yere sahip. Nedir pelvik organlar? Erkeklerde mesane, prostat, rektum, kadınlarda yine uterus, mesane, rektum ve vajenin belli bir kısmını kapsayan önemli bir yere sahip. Kegel egzersizleri de bu pelvik kasların güçlendirilerek hem kor stabilitesinin sağlanması hem de bu bölgedeki bazı durumların, bazı gevşekliklerin önüne geçilmesi açısından önemli bir yere sahip. bin dokuz yüz seksen dört yılında Doktor Arnold Kegel tarafından keşfedilmiş ve ilk keşfedilme amacı kadınlarda özellikle doğum sonrasındaki idrar kaçırmalarının önüne geçebilmek. Peki Kegel egzersizine ne zaman ihtiyaç duyuyoruz? Pelvik taban ne zaman bozuluyor ve sorun oluşturmaya başlıyor? Erkeklerde özellikle yaşlanma, diyabet, kronik hastalıklar, pelvik cerrahi gibi, yani prostat ve rektum cerrahisi gibi cerrahilerin yapılması pelvik tabanın zayıflamasına ve güçsüzleşmesine yol açabilen önemli faktörler. Bu durumlarda da pelvik taban kaslarını güçlendirmek önemli. Zaten ilerleyen yaşlardaki sertleşme sorunlarında hep söylüyoruz. Sorun bir değil birden fazla. Bunlardan birisi de yine pelvik tabanın güçsüzleşmesi, yine sertleşme sorunlarına ve boşalma kontrolü ile ilgili problemlere yol açabiliyor. Kadınlarda da erkeklerde de pelvik kasların önemli bir yeri var. Burada idrar kontrolü, pelvik bölgenin kan akımı, pelvik tabanın desteklenmesi açısından pelvik taban kasları çok önemli bir yere sahip.
Pelvik taban kaslarını geliştiren Kegel egzersizi de bu açıdan önemli bir yere sahip. Önce kadınlarda yapılmış, daha sonra erkeklere de özellikle prostatektomi sonrası uygulanarak çok önemli bir şekilde erkeklerde de farklı faydaları saptanarak çalışmalara devam edilmiş. Kegel egzersizi erkeklerde yapılan çalışmalarda hem sertleşme sorunu tarafında hem de erken boşalma tarafında ciddi manada faydalı olduğu gösterilmiş bir egzersiz yöntemi. Söylenilen en önemli cümle şu: evet, Kegel egzersizleri çok faydalı. Özellikle sertleşme kalitesinin arttırılması, boşalma süresinin uzaması ve idrar sonrası damlamalar ve idrar inkontinansının azaltılmasında çok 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 önemli bir yere sahip. Fakat tek başına sadece Kegel egzersizleriyle bunları sağlamak açıkçası çok da mümkün değil. Elbette bir kombinasyonun içerisinde doğru uygulandığında Kegel egzersizlerinin çok çok önemli bir yere sahip olduğu biliniyor. Burada yapılan çalışmalarda gösterilen en önemli dezavantaj dropout dediğimiz bırakma ihtimallerinin, yani egzersize devam etmeme ihtimalinin yüksek olması. Yapılan bir çalışmada özellikle erkeklerin çok önemli bir kısmının bir ay içerisinde Kegel egzersizlerini yüzde kırk oranında bıraktığını gösteriyor. Yani çalışmaya başlayan, Kegel egzersizi yapan erkeklerin yaklaşık yüzde kırkının burada çalışma tamamlanmadan bir ay sonunda Kegel egzersizleri yapmayı bıraktığını gösteriyor. Aslında bu klasik bir spor yapma eğilimi gibi düşünebilirsiniz. Spor salonuna yazılan kaç kişi spor salonuna devam ediyor sorusunun cevabı gibi aslında. İnsanlar bir spora, bir egzersize, bir davranış değişikliğine başvurdukları zaman bunun sonucunu çok hızlı ve sabırsız bir şekilde görmek istiyorlar. Kegel egzersizleri de aslında bir süreç. Bu süreçte çok sabırsız olmak çok doğru bir yaklaşım değil. Bunun etkilerini hemen beklemek doğru olmayabilir. Burada hayat tarzı değişiklikleri, egzersizle desteklenen durumlarda her kişi farklı sürede fayda almakla birlikte en az üç dört aylık süreler sonunda fayda görme ihtimalimiz daha belirgin hale gelecektir. O yüzden bu işlere başlanıyorsa çok uzun süreler devam edilmesi, üç dört ayda meyve alınabileceğinin bilinmesi çok çok önemli bir yere sahip. Peki Kegel egzersizini tek başımıza evde mi yapalım, bir uygulamadan mı yardım alalım, yoksa bir pelvik taban rehabilitasyonu konusunda uzmanlaşmış bir fizyoterapistten yardım alarak mı yapalım? Kegel egzersizlerini şöyle düşünebilirsiniz. Siz bir spor salonuna yazılarak kendi başınıza da egzersiz yapabilirsiniz. Bir antrenörden bir program alarak bunu uygulayabilirsiniz. Veyahut da bir P T eşliğinde, bir özel antrenör eşliğinde vücut geliştirme sporunu, fitness'ı yapabilirsiniz. Kegel egzersizlerini de aynı egzersiz mantığıyla bu şekilde düşünebilirsiniz. Bazı durumlarda sizin bir pelvik taban rehabilitasyonunda uzmanlaşmış fizyoterapistten yardım almanız gerekir. Bu bizim aslında pelvik taban disfonksiyonu dediğimiz kronik pelvik ağrı sendromu ile giden hastalarda Kegel egzersizlerinin bir fizyoterapist eşliğinde yapılmasının çok önemli bir yeri var. Peki böyle bir durum olduğunu nasıl anlayabiliriz? Şu semptomlarınız varsa mutlaka bir fizyoterapistle görüşmek gerekir. Eğer orgazm esnasında ağrınız, boşalma esnasında ağrınız oluyorsa, idrar yaparken yanma oluyorsa, testislerde, testislerin altındaki perine dediğimiz yumurta Yumurtalıklar ve makat arasındaki bölgede sürekli ağrınız oluyorsa, sık idrara gitme, idrar yaptıktan sonra boşaltamama gibi semptomlarınız varsa bir pelvik tavan disfonksiyonu, kronik pelvik ağrı sendromuyla karşı karşıya olabilirsiniz. Bu durumda mutlaka önce muayene olmanız ve Kegel egzersizi yapılıyorsa da bu başlangıcın mutlaka fizyoterapist eşliğinde yapılması gerekir. Çünkü fizyoterapistler bu konuya yaklaşırken hangi kasların sepere bir şekilde çalışması gerektiğini söylüyor. Sepere diyorum çünkü pelvik taban dediğimiz zaman dört beş kas grubundan bahsediyoruz. Bunların bazılarını gevşetmek, bazılarını kasmak gerekebilir. Standart bir Kegel egzersiziyle siz bunları sağlayamayabilirsiniz evde. O yüzden bir fizyoterapistten destek almak buralarda çok önemli bir yere sahip. Onun haricinde kendi başınıza yapabilirsiniz. Fark ediyorsanız hep bir fizyoterapistten bahsettim. Herhangi bir uygulamanın size burada başarılı olma ihtimali yok. Uygulamalara bunlar için para vermenize gerek yok. Zaten YouTube'da çok fazla bu konuda tecrübeli fizyoterapistin videoları var. Bunları takip ederek de evde basit bir şekilde nasıl Kegel egzersizi yapabileceğinizi internetten öğrenip siz de uygulayabilirsiniz. Çok zor antrenmanlar ya da egzersizler değil. Özellikle siz başladığınız zaman bunlardan yardım alarak bunları yapabilirsiniz. Egzersizleri yapabilirsiniz. Ama dediğim durumlardan birine sahipseniz o zaman mutlaka ve mutlaka bir fizyoterapist eşliğinde yapmanızı öneriyorum. Onun haricinde dikkat edilmesi gereken durumlar var mı? Evet var. Eğer idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsanız veya bir pelvik cerrahi geçirmişseniz yine dikkatli olmanız gerekiyor. Buralarda da mutlaka ve mutlaka bir uzman kontrolünde idrar yolu enfeksiyonu iyileştikten sonra veyahut da pelvik cerrahi sonrasında sizin hekiminiz size ne zaman Kegel egzersizleri yapabileceğinizi öneriyorsa o zaman bu egzersizlere başlamak çok çok doğru ve önemli bir yere sahip. Nasıl başlayalım? Önce çok yormadan başlamak çok doğru. Biz Kegel egzersizlerini araştırdığınız zaman makatı sık bırak gibi bazı egzersizlerimiz var. Dediğim gibi internette çok fazla video var. Bununla ilgili de eğer sizlerden talep gelirse yorumlara yazın. Bir fizyoterapist eşliğinde Kegel egzersizinin nasıl yapılacağı ile ilgili pratik bir video da çekebiliriz. Ve sonrasında yine ilk başta önerilen miktar çok fazla vücudu yormadan aynı başka bir egzersizde olduğu gibi günde üç kere on tekrarlarla başlamak ve vücudun artık adapte olduğunda, hazır olduğunda bu tekrar sayılarını ve sıklığını arttırarak pelvis kaslarınızı güçlendirmenizi öneriyoruz. Tabii ki bu sadece gençler ya da yaşlılar için de değil. Özellikle ilerleyen yıllarda pelvik kasların güçlü olması, idrar kaçırma gibi, sertleşme sorunları gibi konuların yaşanmaması açısından önleyici bir yöntem. Bunları yaparak yine kor kasımızdan önemli bir olan pelvik taban kaslarını güçlendirmek ilerleyen yıllarda da erkeklerde birçok sorunların önüne geçmesi açısından önemli bir yere sahip olacaktır. Bu konuda merak ettikleriniz varsa, daha fazla sormak istedikleriniz varsa yorumlarda buluşup detaylı bir şekilde bunları tartışabiliriz. Şimdiden herkese sağlıklı günler diliyorum.